Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Maç başladı. Şut deneyecek. Daha iyi performanslarını da görmüştük.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Ve şut geliyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. İşte hepimizin görmeye geldiği, her dakika heyecan vaat eden Neymar. Gerçekten her maçı gösteriye çeviriyor. Peki bugünkü gösteride ne var Müjdat?
Şahsen umudum büyük. Sorumlu kalmayı seven bir oyuncu olduğu için gerek görüşü ve yaratıcılığıyla gerekse daha doğrudan bir şekilde hücumda tehdit oluşturacağını, özel bir performans sergileyeceğini düşünüyorum.
Geçmişte buna çokça şahit olduk.
Kesinlikle.
Kunde. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Müdahale hiç gecikmedi. Topla buluşan Alexander Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Kunde topu uzaklaştırdı. Yunus Akgün. İlginç bir top geldi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Alexander Arnold kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Ve korner. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Uzaklardan deniyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Kan. Ve pasa müdahale gel. Tehlikeli bir vuruş. Olağanüstü bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Güçlü ve isabetli bir vuruş. Şahane bir gol izledik.
Etkileyici bir şut izledik. Güçle kontrolü dengelemek zordur ama o zoru başardı.
The goal scorer for Galatasaray after 34 minutes is number 26, Neymar.
Galatasaray öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Taç atışı gelecek. Cristiano Ronaldo. Daha iyi paslar gördük. Can sıkıcı bir durum. Bitirmek istiyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Çok klas bir bitiriş. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı. Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Evet, fark 2 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Geçmeyi başardı. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Two added minutes has been indicated.
Kulusevski takım arkadaşını yolladı. Bitirebilecek mi? Tekrar denedi. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
We're down, but we're far from out. Now let's all rally behind the boys and show them a bit of support.
Galatasaray ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf.
Substitution on the field. Number 12, Khan. Number 5, Robert Lewandowski.
Yeniden birlikteyiz.
Coming on the field, number 14, Player.
Pasını verdi. Harika bir pas.
Number 20, Mbappe.
Kaleyi görüyor. Top boşta. Kylian Mbappe aldı topu. Top Kylian Mbappe'de. Çok önemli bir müdahale. Dikine uzun oynadı. Arda Güler. Hedefini bulamadı. Pedri. Biz bile hissettik. Cristiano Ronaldo kötü yakalanıyor. Karar faul. Yani buradan denemek ne kadar doğru olur bilemem. Direğin yukarısına. Galatasaray oyuncularının keyfi yerinde. Fark 2. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Kunde mücadeleden galip ayrılıyor. Aradan gönderiyor. Yunus Akgün kurtulmayı başardı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. 1-1 geçti. Lamine Yamal topla buluşuyor. Ve top ortada. Alexander Arnold. Cristiano Ronaldo. Aradan bir pas. Tehlikeli bir pas. Bu sefer olmadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Net bir faul. Hiç şüphe yok. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Maalesef kaçırıyor.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk. Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Pedri ileri doğru koşuyor. Mbappe. Şahane bir müdahale. Van Dijk kayarak müdahale ediyor. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Direkt vuruyor. Kaleciyi endişelendirmiyor.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Kalan süre takımdan yana. 2 gol öndeler. Görev tamamlanmış gibi duruyor.
Görünüşe göre oyunu soğutma planı Emre tüm
Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Fark 1'e indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Gaziantep Futbol Kulübü maça dönmek için büyük bir adım attı.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil.
Herkes iş başına. Alexander Arnold kısa oynuyor. Ayak koydu. Taç. Derin oynuyor. Top boşa bir kez daha. İyi denedi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
4 added minutes has been indicated.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Sol kanada oynadı. Top Cristiano Ronaldo'da. Cristiano Ronaldo. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Galatasaray öyle ya da böyle.